Eyvah, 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 eyvah.
Motorcu arkadaşlarımızın can güvenliği bizim için önemli.
Yerinde bir şey yok değil mi?
Bariyerlere yaşadıkları sıkıntıyı mutlaka gidereceğiz.
Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun bize vermiş olduğu sözle beraber bu dönemde inanılmaz derecede fazla sayıda bariyer yapıldığını biz biliyoruz.
Şimdiye kadar Avrupa yakasında on bir kavşakta yaklaşık on bir kilometre, Anadolu yakasında on dokuz kavşakta yaklaşık on yedi kilometre olmak üzere motorcu dostu bariyer uygulamamızı gerçekleştirdik.
Geldiğimiz nokta açıkçası bize de gurur veriyor.
Şu anda Ümraniye Tepeüstü kavşağında bulunuyoruz. Burada da gördüğünüz üzere virajlı bir görüntü var.
Burası kritik bir kavşak, sebebi ise Şile'den geliş yönü olması. Geniş şeritli yolların dönüşleri bizim için daha çok risk taşıyor özellikle.
Motosiklet sürücülerine göre en riskli noktalardan biri de burasıydı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tepeüstü kavşağında motorcu dostu bariyer uygulaması yapıyor ve bu kavşağı da motorcular için güvenli hale getiriyor.
Şu bizim için çok büyük bir veli nimet. E, Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na da çok çok teşekkürler ediyoruz. E, gerçekten bizler için çok büyük bir e, emniyet kemeri, can güvenliği bir e, yapım aşamasını burada gerçekleştirdi.
Yanındayız. Hepsini çok seviyorum.
Vallahi bu yola baktığımız zaman, düştüğümüz zaman veyahut da herhangi bir kaza anında ölümcül bir yara almayacağımızı veya ölmeyeceğimizi düşünüyoruz ve mutlu oluyoruz.
Bir bariyer binlerce hayat.
Şu şekilde daha güvenli. Bu bariyer olmadan önceki şeyler jilet gibi kesiyordu.
Eyvah, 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 eyvah. Yerinde bir şey yok değil mi?
İzlediğiniz kazada sürücünün hayatını bariyerler kurtarıyor. Peki motosiklet sürücüleri için hayati öneme sahip bu bariyerler olmasaydı ne olurdu?
Eğer bu motorcu dostu bariyer olmasaydı bu arkadaşımız çok çok büyük bir ihtimalle buradaki ayaklara çarpacak, uzuv kaybı yaşayacak veyahut da e, kötü sonuçlanacak. Ama motorcu dostumuz buraya çarptı, kurtuldu.
Halen daha İstanbul genelinde gene kavşak virajlarındaki uygulamalarımızı sürdürüyoruz.